Atlar start hakem emrinde. Start verildi. Koşudaki liderliği dış kulvardan gelen sekiz numaralı Darlanma almaya çalışıyor. Hemen içinde de altı numaralı Plevne var. iki boy gerilerinde içeride dört numaralı Göktuğra üçüncülükte, iki buçuk boy geride iki numaralı Bleda. Onun üç boy gerisinde yedi numaralı Yalgınay, dört boy geride orta kulvarda on numaralı Önemli. Yarım boy kadar gerisinde bir numaralı Baba Zekai, dört boy kadar geride beş numaralı Kurt Engin, iki buçuk boy gerisinde üç numaralı Esaretim sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçildi. Farkı beş boya kadar çıkardı. sekiz numaralı Darlanma ikincilikte, onu iç kulvardaki altı numaralı Plevne takip ediyor. dört boy kadar gerisinde dört numaralı Göktuğra var. Onun dört beş boy kadar gerisinde iki numaralı Bleda, iki buçuk üç boy kadar geride iç kulvarda yedi numaralı Yalgınay, iki boy gerisinde bir numaralı Baba Zekai, üç boy geride on numaralı Önemli, iki buçuk boy gerisinde beş numaralı Kurt Engin, onun da iki boy gerisinde üç numaralı Esaretim sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. sekiz numaralı Darlanma önde, fark beş altı boy kadar altı numaralı Plevne yine ikincilikte. üç boy kadar gerisinde iç kulvarda dört numaralı Göktuğra var. dört boy geride içeride iki numaralı Bleda. iki buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Yalgınay, iki buçuk boy geride bir numaralı Baba Zekai, bir boy gerisinde dışarıda beş numaralı Kurt Engin. Daha sonra içeride on numaralı Önemli, bir boy geride dışında da üç numaralı Esaretim sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. yedi sekiz boy kadar önde sekiz numaralı Darlanma, altı numaralı Plevne yine ikincilikte, bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda dört numaralı Göktuğra, daha sonra iki numaralı Bleda, onun iki buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda bir numaralı Baba Zeka, yarım boy geride içeride yedi numaralı Yalgınay, daha sonra beş numaralı Kurt Engin iki buçuk boy geride üç numaralı Esaretim, bir buçuk boy geride içeride on numaralı Önemli sırasıyla virajı da farkı beş boy olarak koruyan sekiz numaralı Darlanma önde dönüyor. altı numaralı Plevne yine ikincilikte, bir boy geride içeride dört numaralı Göktuğra, daha geride dışarıda bir numaralı Baba Zekai'nin, dışta da beş numaralı Kurt Engin, içeride iki numaralı Bleda'nın ataklarıyla son dört yüz metreye girildi. Fark yine beş boy kadar sekiz numaralı Darlanma önde, içeriden dört numaralı Göktuğra ikinciliğe giriyor. Daha geride üçüncülükte altı numaralı Plevne, dışarıda bir numaralı Baba Zekai en iç kulvarda iki numaralı Bleda sırasıyla son iki yüz metre girildi. Fark üç boya kadar indi. Yine de sekiz numaralı Darlanma önde, dışarıdan dört numaralı Göktuğra fark azaltıyor. dört numaralı Göktuğra geliyor. sekiz numaralı Darlanmadan liderler, fark iki boya kadar çıktı. Kalan metrelerde farkı biraz daha artırıyor. dört numaralı Göktuğra koşuyu kazanıyor. sekiz numaralı Darlanma ikinci, iki numaralı Bleda koşuyu üçüncü olarak tamamladı. dört numaralı Göktuğra Özcan Yıldırım'la birinci koşuyu kazandı.